Hani şu Atari salonlarında uzun kuyruklara girip aşırı zor bölümlerini geçmeye çalışırken bizi ağlatan, cebimizdeki son paraya kadar bolca jeton harcatarak salon sahibi abileri zengin ettiğimiz, her bölümü ayrı macera olan 90'ların sonlarından beri birçok oyuncunun gönlünde taht kuran çocukluğumuzun efsanevi oyunu Metal Slug'a yakından bakacağız. Bu videoda neden artık daha iyi bir Metal Slug oyunu göremediğimize, bu serinin nereye kaybolduğuna ve ne olduğuna dair her şeyi birlikte inceleyeceğiz. Bu arada bu videonun konusunu almamı sağlayan yoruma ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, tüm yorumlarınızı okuyorum. Eğer incelememi istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Serhatplus. Metal Slug'a ne oldu?
Metal Slug ilk olarak 1996 yılında SNK tarafından piyasaya sürüldü. O dönem arcade makinelerinin altın çağını yaşadığı yıllardı ve Metal Slug kısa sürede arcade salonlarının en popüler oyunlarından biri haline geldi. Oyunun bu kadar ilgi çekmesinin sebeplerinden biri akıcı 2D grafikleri ve o dönemde benzersiz olan animasyonlarıydı. Özellikle düşman karakterlerin komik tepkileri ve sahnelerdeki ince detaylar Metal Slug'ı özel kılan unsurlar oldu. Metal Slug serisi 90'ların sonları ve 2000'lerin başında zirve yaptı. Metal Slug 2, Metal Slug X ve özellikle Metal Slug 3 seriyi adeta bir efsane haline getirdi. Oyunlar sadece düşman öldürme değil, aynı zamanda kurtarma, düşman araçlarını ele geçirme ve farklı bölüm tasarımlarıyla oyuncuları sürekli şaşırtıyordu. Bu oyunların mizahi tonu ve akıcı oynanışı da oyuncuların saatlerce başından kalkmamasını sağladı. Ancak 2000'lerin başında SNK mali sıkıntılar yaşamaya başladı. Bu dönemde Metal Slug'ın yenilik yapmaktan ziyade aynı formülü tekrar eden bir oyun haline gelmesi de seriye olan ilgiyi azalttı. Ayrıca serinin mobil platformlara ve farklı konsollara uyarlanması eski hayranlarını tatmin etmedi. Metal Slug'ın kendine has ruhu kayboldu ve yeni nesil oyuncular da bu tarz oyunlara eskisi kadar ilgi göstermemeye başladı. Bugün Metal Slug hala retro oyun severler arasında oldukça popüler. Farklı platformlara taşınarak yeniden oynanabilir hale geldi ve yine kendinden söz ettirmeyi başardı. Özellikle 2023 yılında çıkan Metal Slug Tactics seri strateji oyunları türüne uyarlayarak farklı bir yöne taşıdı. Bu ilginç bir denemeydi ama eski hayranlar yine de o klasik Metal Slug aksiyonunu özlüyor. Taktiksel bir oyun yapısı serinin özünden biraz uzak gibi duruyor. Son dönemde Metal Slug serisini modern çağa taşımayı hedefleyen bir oyun daha piyasaya çıktı. Metal Slug Awakening. İlk olarak Asya pazarında çıkış yapan bu mobil oyun sonunda global olarak da erişime açıldı. Awakening serinin klasik 2D tarzını korurken grafiklerde modern dokunuşlar ve yeni mekanikler sundu. Ama kendi düşüncelerimi soracak olursanız oyun bir Metal Slug oyunu için kötü görünüyor. Yani mobil oyun odaklı bir tasarımla yapılması yetmezmiş gibi oynanış olarak da çok bir yenilik sunmuyor. Oyunun sadece karakterlerini alıp bunu bir mobil oyuna çevirmişler. Kısacası oyun bu yolda o retro ruhunu kaybetmiş gibi görünüyor. Üstelik oyunun diğer mobil oyun reklamlarında olduğu gibi şöyle bir tanıtım videosuyla bizi heyecanlandırıp Böyle bir oyunu karşımıza sunarak bizi şaşırtmıyorlar. Peki Metal Slug'ın geleceği nasıl olacak? SNK'nin bu kült seriyi yeniden canlandırmak için projeler geliştirdiğini duyuyoruz. Eski oyunların günümüz grafik teknolojisiyle yeniden yapılması veya seriye tamamen yeni bir oyun eklenmesi birçok eski oyuncunun hayali. Ancak bu tarz bir projede ortaya çıkan şeyleri ve bunu nasıl batırdıklarını gördünüz. Serinin ruhunu kaybetmeden özgün ve iyi bir iş çıkarmak büyük bir meydan okuma olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Metal Slug yeniden yapılmalı mı yoksa olduğu gibi bırakılmalı mı? Bir zamanların vazgeçilmezi olan bu seri neden bu kadar popülerdi ve zamanla nereye kayboldu? Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Siz de bu oyunla ilgili düşüncelerinizi ve hatıralarınızı paylaşmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.